Merhaba dostlar. Bir buçuk aylık bir projeyi bugün hayata geçirdik. Bakalım ne yapmışız. Hadi videoya bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için ne yaptım? Bugün sizler için U S B girişi bağladım. Şuradan eksiği verdim. Şuradan artıyı verdim. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bantladım onları falan. Kenarlarını. Şurada bir sigortası var. Bunu şuradan, şu içeriden şöyle tek damar kablolar var böyle. Şu tek damar kabloyla radyatörün oradan aldım. Kabloyu çektim. Yukarıdan, buradan gözükmüyor. Uzun uğraşlar sonucu şuradan kabloyu odaklamasını bekledim ama odaklamadı şerefsiz. Kabloyu buradan gönderdim. Tek damar kablonun yardımıyla alttan çektim. Şöyle geçeyim. Arkasında açma kapama düğmesi var. Açalım, görelim bakalım çalışıyor mu? Evet. Aküde on iki nokta sekiz volt enerji var. Şurasını da açtım. Burada da U S B girişi var. iki adet. Odakla şerefsiz. Bu şekilde bağladım. Şu an aktif olduğunu görüyoruz. Kapatayım. Kapattım. Şimdi toplayacağım. Bu şekilde bağladım. İhtiyacım vardı. Neden? Kameraya, gene buradan geçmem gerekiyor. Kameraya bu kabloyu buradan sarkıtarak içinden, şuradan delmek suretiyle anahtarı çıkaralım. Buradan aldım ama bu çakmaklık kameranın enerji gereksinimini karşılamıyor. iki amper, e, gönderiyor. Bu ne kadar gönderiyormuş? Bu da beş volt üç nokta bir amper gönderiyor. O yüzden kameramız, e, hiç durmadan kaydedebilecek. Bu şekilde sorularınız varsa cevaplayabilirim. Teşekkür ederim. Odaklan şerefsiz. Ah seni gidi seni. Bu şekilde hallettim.
Peki ee, yeterli, yeterli enerjiyi alamayan kamera. Peki bu U S B'yi bağladığım zaman çalışacak mı? Ona bir bakalım önce. Evet, yerine oturtturduk. Buradan açalım. Şöyle ikisini bir göstereyim. Evet. Açıldı kameram. Artık çalışıyor. Önceden çalışmıyordu. Niye çalışmıyordu? Aa, şey yapıyordu. Hmm, enerji yettiremediği için bir süre açık kalıyordu. Şöyle bir iki dakika sonra tekrar kapanıyordu. Şimdi oldu. Çok emek verdik. Çok. Merhaba dostlar. Bir buçuk aylık bir projeyi bugün hayata geçirdik. Bakalım ne yapmışız. Hadi videoya bakalım.